İşte Allah Celle Celaluhu muhafaza eder. Biz onun iradesine teslim olursak işler kolaylaşır. Keyfimize göre gidiyoruz, nefsimize göre gidiyoruz, işler karışıyor o zaman. Nefsin kölesi olmuş adam, ben şahım diye, bu yolda tek başıma padişahım diye giderim diye zannediyor. Nereye gidiyorsun? Sırtında oturan şeytanla Allah'a koştuğunu mu zannediyorsun? Ne mümkün yani? Daha şeytanı, şeytanın oyununu, nefsin boyunduruğunu görecek kuvvetin yok. Bunları idrak etmen lazım. Padişahın birisi Allah'ın evliyasından birisine demiş ki, dile benden ne dilersen. Aynen böyle. Çok demiş, yanlış bir söz ettin sen böyle. Dile benden ne dilersen. Büyük söz bu demiş ya. Tamam mı? Senin bana katabileceğin bir şey yok diyor padişah. Sen benim iki tane kölem var. O iki kölenin altında esirsin. Onların emrini yerine getirmek mecburiyetindesin diyor. Kalkmış bana dile benden ne dilersen diyor. Bak bak bak. Allah elin sözüne bak. Benim iki kölem var. Sen onların emrine amadesin. Kalkmış bana dile benden ne dilersen diyorsun. Padişah sinirlendi tabii. Kim ya demiş bana <laughs> emir getirecekmiş de ben onun emrini yapacakmışım da. Kim işte demiş senin bu kölelerin. Sinirli bir şekilde böyle. Biri gazaptır demiş, biri şehvet. Onlar benim kölelerimdir, senin de başında amirler. Onlar ne derse sen öyle yapıyorsun. Ben ise ne kadar izin verirsem o kadar kendilerini gösterebiliyorlar. Durum böyleyken kalkmış bana dile benden ne dile diyor, dilersen dile diyorsun yani demiş. Neticede gazabın, şehvetin, daha bilinmez bir sürü riyakarlık, şu bu hastalığı içerisinde ezilmiş, amirleri altından emir alan birisi geliyor diyor ki evliyadan ben emir almam, şeyhten ben emir almam. Anlatıyorsun, evliya da bakıyor gülüyor. <laughs> Emir almam diyene bak diyor yani. Onun gördüklerini o görmüyor ya. Emir almam diyor bana diyor. Nefs oradan bir boyunduruk takmış, kırbaçla vuruyor. Şu tarafa geç. Hop o tarafta. Bu taraftan şeytan şak bir tane bu tarafa geç. otuz tane başında amir var emir aldığı. Geliyor Evliyaullah'a gelince ben evliyadan emir almam. Evliyadan eğer ders ve emir almak bir aşağılatıcı olay olsaydı koskoca Cenab-ı Musa gider miydi evliyaya? Hem de hiç durmadan. Netice işin esası bu. Biz Allah'ın istediği gibi olalım. Allah bizim muratlarımızda ihsan eder. Celle Celaluhu. Musa aleyhisselama Rabbimizin verdiği bu ders harika bir ders gerçekten.
Bırakalım kendi isteklerimizi ya. Allah'ın muradı olsun. Bugün İmam-ı Gazali ne güzel anlattı tefviz mevzusunu. İşleri Allah'a bırakmak. Yahu diyor, bir işi hakkında bir görüş sunabilmen için o işi tamamıyla bilmen lazım. Tamamıyla bilemezsin. Zamana hakim değilsin sen. Zamana hakim olan bir zat var. Her şey kendisine şahit, şehadet makamında olan bir zat var. O da Allah Subhanahu ve Teala. Bakıyorsun, duvarın bu tarafını görebiliyorsun sen. Arkasını görebilir misin? Yok. Yok. İnsanı dıştan görüyorsun, içini görebilir misin? Yok. Hocam gören evliya var. Ya ona da gösteren Allah arkadaş. Her şey Allah'tan. O da işte işlerini Allah'a bırakmış. Ya Rabbi bu, bu, bu kolla iş yapacağım da hayır mı değil mi sen karar ver demiş. Allah da içini göstermiş. Yok bu sahtekardır. Bu seni biraz <laughs> sonra dolandıracak. <laughs> Allah'a bırak işlerini. Her işin hakikatini, tam teşekkülü bilemezsin. Bilebilen tek bir zat var. O da Allah Subhanahu ve Teala. Ve ufevvidu emri ilallah. Her zikir akşamı söylüyoruz. İşlerimi Allah'a bıraktım. Hızkıl Aleyhisselam'ın sözüdür o. Hızkıl Aleyhisselam. Kim Hızkıl Aleyhisselam? Hızkıl Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın Ebu Bekir'i yani. <laughs> Onu doğrulayan. Ne yaptı Hızkıl Aleyhisselam? Kalktı Firavun'a dedi ki yahu dedi Rabbim Allah diye bir adamı diyor siz cezalandıracaksınız ya. Adam Rabbim Allah'tır diyor. Allah'tan gönder, Allah beni gönderdi. Bir dinleyin diyor ya. Yalan söylüyorsa başınadır yalanı yani. Uzun bir nasihat tabi ediyor Firavun'a karşı ayağa kalkıp bunları söylemek. Sonra Firavun askerleri taktı peşine. Hızkıl Aleyhisselam ibadet etti, mağaraya geçti. Ve ufevvidu emri ilallah dedi işte. İşimi Allah'a bırakıyorum. Allah'a bırakıyorum. Canımı alırsa o bilir, yaşatırsa o bilir. Hepsi o yaptıktan sonra orada çünkü asker geliyormuş, kurşun geliyormuş, ok geliyormuş. Hepsini unutmuş. Allah demiş bırakmış hepsini. Hepsi Allah'tan. Subhanahu ve Teala. Yaşamamı istiyorsa ok buradan geçer gider. Bu böyle gelen ok buradan <laughs> geçer gider. Kurşun da öyle. Üzerime düşecek kaya da kenarıya çarpar düşer. Allah'ın kudretini bilmek lazım ya. Miraca çıkarken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaya peşinden kalktı geldi. Sahrayı Şerif Kudüs'te. Mübarek kaya diye geçiyor. Bir adam boyu yüksel diyor ki Şeyh Nazım Hazretleri ben altında namaz kıldım diyor onu. Hiçbir şey tutmuyor. Bir adam boyu. Gidiyordu miraca da Efendimiz dur dedi ona. <laughs> Yoksa gidiyordu yukarılara doğru Resul-i Ekrem peşinden. Dur dedi ona. Orada kaldı. Orada kaldı. Allah'ın kudretinde her şey bilemiyoruz maalesef. Allah bilmeyi nasip eylesin.
Oradan yandan gider. Hiçbir şey olmaz yani. Allah'ın izniyle. Allah'a teslim olmuş. Subhanahu ve Teala. Bütün işleri bırakmış. Hızkıl aleyhisselam mağaraya öyle girdi. Firavun askerleri, uuu, ucu bucağı yok onun. Hızkıl aleyhisselamın sebepler haline baktığı zaman haşa hoşafını çıkartırlar yani. Parçası kalmaz saldırsa Firavun'un askerleri. Fakat mağaraya bir girdiler. Hızkıl aleyhisselam namaza durmuş. Arkasında bir saf aslanlar. Bir saf diğer yırtıcı. Bir saf diğer yırtıcı. İçeri giren pırr, dışarı <laughs> girdiği gibi dışarı kaçtı. Yırtıcıları görünce. Ve ufavvidu emri. Allah'a bıraktık işimizi biz. Firavun kim ki ya? Allah'ın kudretinin yanında Firavun nedir yani? Musa aleyhisselam Firavun'un yanına girdiği zaman heybetinden altına kaçırdı diyor. Firavun. Musa aleyhisselamın heybetinden. Aslan koydu oraya. Sırf Musa aleyhisselam'ı korkutmak için o haşin aslanlardan. Kralın sarayında böyle kızıştıran, kızıştırılan aslanlar oluyor. Çünkü onu şey istiyor zaten kral. Böyle hırçın olsun, birinde attım hemen parçalasın. Öyle hırçın aslanları çıkarttı oraya. Musa aleyhisselam'ı gördükleri zaman ayağına dolandılar, kedilerin dolandığı gibi. Netice o kardeşim. Allah'ın her işinde hikmetler doludur. Biz ona teslim olalım, işimizi ona bırakalım. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu ondan büyük güzel iş, karlı iş yok. Ondan karlı iş yok.